Şehir hastanesinde çalışıyorsun, 70 milyar para alıyorsun. Kullandığın telefona bak. Parayı yemeden ölürsün, ölür.
iPhone.
iPhone'da ne bu abi?
Selam veriyor sana.
Abi kulağına dayayın ya, Allah'ını seversen bak bak. Vallahi gidiyorlar, kaçıyorlar ha. Ulan hayrınıza şu adama bir telefon alın lan bir. Vallahi bile birleşin de.
Abi.
Bu var ya parayı yemeden ölür. Telefona bak gözünü seveyim ya.
Gel bir sen de bir selfie çekelim.
Oğlum da saate bak. Vallahi adam görüyorsun değil mi? Paranı ye, paranı yemeden ölürsün gidersin.
Şunu bir çeker misin?
Ne abi bu Fenerbahçe. Abi bir şey söyle, ben bir şey söyleyeceğim.
Şu Mahmut'u çeksen, Mahmut'u,
Bak. Bak bir şey söyleyeceğim bak. Bak takım adam ne güzel takım tutuyor bak. Harika bir takım. Ana futbolcu otelde tatil yapıyor.
Galatasaray.
Bu salak evde yatmaya gidiyor anca. Abi gözünü seveyim.
Galatasaray. Aynen en büyük cimbom.
Sizden bir şey olmaz abi. Sizi kınıyorum.
En büyük cimbom.
Siz kendi takımınızı tutmayı bilmiyorsunuz. Önce Antalya Spor. Kendi evinizi tutacaksınız. Ondan sonra başka takım. Bak ben önce önde takımımı tutuyorum. Ondan sonra başkasının takımını tutuyorum. Antalya Spor doğru.
Şu adam hangi takım?
Abi sen adam boş ver. Sen kendini göstersene. Ne kaçıyorsun amına koydum. Çarpılacaksın şimdi öküz.